Çarkıfelek iki yapıyoruz. Bu sefer dört büyüklerden bir de Türkiye kattım. Koydum arkadaşlar. Hadi başlayalım. üç kere olan yine şey yapıyor. Ve Türkiye'yi koydum. Türkiye'de koydum. Trabzonspor geldi. Bir oldu Trabzonspor arkadaşlar. Ve Türkiye'de bir oldu. Hemen çevirdik. Fenerbahçe'de bir. Üst üste gelirse sayılmıyor. Bir daha aynı takım üst üste gelirse sayılmıyor. O kural var. Evet. O kuralı koymuş. Üst üste yeni takım sayılmıyor. Türkiye iki oldu. Beşiktaş ve Galatasaray hiç gelmedi. Beşiktaş ve Galatasaray hiç gelmedi. Trabzonspor'da. Onlar gelmedi. Türkiye geliyor. E, videomuzu erken veda eden Türkiye. Maalesef Türkiye seni eliyoruz. Biliyorsunuz bir önceki videoda Fenerbahçe kazanmıştı. İzlemeyenler hatırlar. Evet, çevirmeye devam ediyoruz. Galatasaray mı? Ve Galatasaray bir oluyor. Galatasaray bir. Ve maalesef sayılmıyor. Fenerbahçe iki oldu. Beşiktaş Trabzonspor sıfır, Fenerbahçe iki, Galatasaray bir. Bu sayılmaz. Yeniden o kuralımız var bizim arkadaşlar. Onu mutlaka siz de yapın, yoksa hilebazlık olur. Beşiktaş bir oldu. Galatasaray'la Beşiktaş bir, Trabzonspor sıfır, Fenerbahçe iki. Acaba kim elenecek? Maçın galibi kim olacak? Hızlıca bekliyoruz.
Galatasaray mı? Galatasaray iki oldu. Fenerbahçe beş, Galatasaray iki, Trabzonspor, Fenerbahçe bir. O sayılmaz. Çünkü dibine çok yakın diye o yüzden geldi. Yeniden çevirdik. Bakalım videomuza veda edelim. Beşiktaş'ta mı iki? Evet. Beşiktaş'ta iki arkadaşlar. Trabzonspor bir, Fenerbahçe iki, Beşiktaş iki, Galatasaray iki. Kim gelecek? Videomuza gelecek. Ve Galatasaray mı veda ediyor? Ve evet, Galatasaray'ı maalesef siliyoruz. üç kişi kaldı. üç takım arasında yapılıyor. Her bir takım Beşiktaş'ta mı eğleniyor? Beşiktaş'ta eğlendi. Beşiktaş'ta da gitti. Trabzonspor'la Fenerbahçe kaldı geriye. Muhtemelen Trabzonspor diyorum ben. Çünkü Fenerbahçe alamaz. Trabzonspor diyorum. Niye? Çünkü o iki bir bir çünkü ve Trabzonspor iki iki eşitlik var. Bakalım kim kazanıyor? Galibiyet kimde? Kim kazanacak? Ve Trabzonspor, Fenerbahçe birinci. Fenerbahçe birinci. Oha, inanılmaz. Fenerbahçe birinci arkadaşlar. Peki ne zaman maçı varmış? Ne zaman maçı varmış? Özel maçı ne zamanmış yani, özel maçı? Özel maçı çarşamba mı? Özel maçı çarşamba. En en özel maçı neymiş? Yine mi çarşamba? Abi yine çarşamba. Habire çarşamba olmaz ya. Şimdi Fenerbahçe ile Giresunspor yapacağım.
Tavşik. Ne yapıyorsun tavşik?
Evet.
Şimdi.
Aralarında kim birinci oluyor? Ve Giresunspor bir mi? Hayır. Fenerbahçe bir. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Yarışın galibiyeti kimde kalacak? O sayılmıyor, üst üste Fenerbahçe çıkamaz arkadaşlar. Üst üste Fenerbahçe Üst üste Fenerbahçe çıkamaz.
Toprağı nereye koyduk dolabı?
Giresunspor'un çıkması lazım. Yine sayılmaz ki çıktı. Fenerbahçe. Giresun. Ve Giresunspor. Giresunspor çıkıyor.
Aa, çakma nereye koydum?
Şu anda bir bir.
Ağzını yerim, kaçma buraya gel.
Ve Giresunspor bir kere daha çıkarsa bitiyor. Tamamen bitiyor arkadaşlar. Giresunspor bir tane daha çıkarsa tamamen gitti. Kazanan Fenerbahçe oluyor. Ondan sonra ve izliyoruz. iki iki. Bakalım kim kazanacak. Heyecanla bekliyoruz. Giresunspor'un Fenerbahçe mi? Heyecanla bekliyoruz. Ve kim kazanıyor? Fenerbahçe çıktı. Giresunspor çıktı ve evet arkadaşlar görüyorsunuz. Giresunspor kaybetti, elendi.
Ha.
Yani arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Serisini, serisini çekerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.